Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz Roblox parkurlarında bazı gizemler olabiliyor. Tokat Kulesi 1, Tokat Kulesi 8 gibi. Ama ben çok değişik bir gizem öğrendim. Mesela bir tane hayır oyunu vardı ya, adını unuttum. Şuralarda olması lazım. Saç çekme kulesiydi galiba. Evet. Heh. By now, been a while, do some by you, but you river to me. Ne oluyor lan? Saçım! Saçımı ver. Gerizekalı. Evet, oyun bu. Ama internetim yavaş biraz. Buradan gidiyoruz. Bunlara değmememiz lazım. Bunu alıyoruz ama gitmiyoruz. Burada gizli bir merdiven var. Ve burada bir tane aile resmi olacak ama tıkladık. Bunu açacağız mı? Aa. Tıklıyorum, bir şey olmuyor. Proje 444. Bak, girmeye çalıştım ama ne oluyor? Olmuyor. Öl be. Lan ne oluyor? Pull higher to over. Aa. Ay, bu ne, kalite çok kötü. Bir dakika ya. Bu hem Hey, merhaba. Aa. Ne yazıyor burada?
Sadece bir fotoğraf olduğunu söylediler. Kız kardeşinin dikkat çekmesine izin ver. Bir hafta sırtım gördüğü omuzdan kesildi. Unutuldu. Asla tek bir fotoğraf olmadı. Ondan nefret ediyorum. Onun gülümsemine, onun sesi, onun mükemmel performansı, onu seçim ve beni sildi. O yüzden yani onu sildim. Geriye kalanını benim yaratımına taklit onun cildinden saklı. Nasıl yani? Ona nefret mi etmiş? Aa, burada bir yol var. Gidelim. Siz buraları geçip hızlandırabilirsiniz. Burada bu arada şiddet olabilir. O yüzden bu kısımları geçebilirsiniz. Zaten bu video yetişkinlere özel. Neyse. Bye now. O ne? O ne lan? Aga kızdan niye nefret ediyorsun ama neden yani? O ne lan? Bir şey var orada. Bir şey var. Abi. Ne oluyor ya? İkide bir oyunu atıp duruyor. Bismillah, yanıp sönmeye başladı. Şu an. Abo. Eve ne oldu? What the? Eve ne oldu, yanmış. <gasps> Lan bu ne? Bu ne oğlum? Seni bul. Krastina Kulesi. Kaç. Kaçtım. Seni bul. Kaçtım. Abo. Ne yazıyor? Ahahaha. Bunu özleyeceksiniz. Bir dakika, ateşe değersek ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor ya. Oyun sanki böyle değildi. Evet, değiştirmişler. Aa, camdan giremiyorum. Neyse. Bir de bu oyunda bir tane daha gizem var. Yani bu oyunda daha bir sürü gizem var. Belki atlayabilirim. O yüzden özür dilerim. Parkur yaparak oradaki gizemi göreceğiz birlikte.
Bakın şu arkadaki kızı öldürmüş galiba. Ben öyle biliyorum. Bir kere daha bu gizemi yaptım çünkü. My arms. Evet. Orada bir saç var. Anlamadım. Neyse. Ananı sikeyim. O neydi? Dur. Oğlum sesi duydunuz mu? Ödüm koptu ya. Kız şunu. Dur ya. Dur ya. Dur ya. Ses gelmiyor. Komple aç. Ne? Onu yakınlaştırınca karanlık çok daha büyük oluyor. Hayır bunu diyor. Aha canım. Sadece o prototip. Ah, orada bir saç var. Oraya gideceğim. Bakın demin burada şey vardı. Şimdi yok. Ananı sikeyim. Ayrıl. Oyundan çıkamıyorum. Lan tablet gitti. Tablet gitti. Ananı. Bir daha ona dokunmayacağım. Geri gir. Geri gir. Geri gir. <gasps> Abo. Lan. Oğlum tablet gitti. Kız şunu. Bu arada bunlar gerçek arkadaşlar. Siz de deneyebilirsiniz. Bu arada profilimi de değiştireceğim. Merak etmeyin. Abi o neydi ya? O neydi? Bir de bu bir keresinde benim tabletimi hacklamıştı. <laughs> Hacklamıştı. Sesi kısmama rağmen olmuyor. Ayrıla basıyorum, ayrılmıyor. Tabletten çıkmaya çalıştım. Çıkmadı. Bakın orada beyaz gözüküyordu. Orayı geçtikten sonra olmuyor. Ona yakınlaştıkta daha da karanlık oluyor ne ya? Aga acaba bakın siyah ekran olup duruyor. Siyah ekran olup duruyor. Görüyor musunuz? Sadece bende mi oluyor ya? Bu oyunda bayağı bir gizem var. Kaçırdığım gizemler olabilir arkadaşlar. Bunun için özür dilerim.
Aha. Düşmeyelim. Please. Aa, böyle bu. Aa, aa, düştüm. SCK. Lan bu kadar mı? Değil. Ya burada var şey yok mu ya? Aa, burada ne var? Sakın buna şey yapmayın diyor. Ve tabii ki de biz bunu yapacağız. Ama şu parkuru bir geçemedim aga ya. Şunu anladım. Aga öyle düşerek düş. Kardeş sen mal mısın? Lan! Saçma ne? Bak bak. Deminki ekranı gördün mü? Deminki ekranı gördünüz mü? Yeşil bir şey veya siyah bir şey gelip duruyor. Ya kardeş ben parkur oynamak istiyorum düzgünce. Ya! Değil. Çıldıracağım, kafayı yiyeceğim. Bu ne? Kristal küre serbest bırakıyor. Ama çok korkuyor. Loz lol. Lol S. Neyse ki horordu. Korkmuyorum. Ben biraz korkuyorum valla. <gasps> Kameramı açıp bir ara bu oyunu deneyeceğim ve sizlere tepkimi göreceksiniz. Çok korkuyorum. Aşırı korkuyorum. Ah! Yani önüme bir şey çıksa anında korkuyorum. Anında. Yırtıp at. Bakın bakın bakın. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Neyse. Her ne varsa geçmişe dair, geçmişe dair. Düşmanım olmadan iyi hatırla istedim lakin durmadım yakin. Yırtıp attım her ne varsa geçmişe dair, geçmişe dair. Düşmanım olmadan iyi hatırlar istedim kim durmadan. Yakin. O tatlı dilin, aşk dolu bakışın, geliyor her fotona like atışım. Bulduğum an karşımda seni hızlanıyor bak. Ya bak ya. <gasps> Onunu sikeyim. Ya yeter ya. Ah ah. Dur. Çalayım mı? Ha? Çalayım mı? Hadi. Ya mal mısınız siz? Gerizekalı mısınız? Ya insanca bekleyin.
Çıldıracağım ya. Ne oldu? <gasps> Abimin bana tip. Bombastic side eye. Hurry on. Side eye. <laughs> Şöyle yapacaksınız arkadaşlar bak. Buraya geçerken böyle zıplayacaksınız. Oluyor. <gasps> Ya çocuk ben senin. Lan. Az önce ne oldu? Saçım, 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 saçım. Ya. A. Ya ne oluyor ya? Bir dakika, ses aç. Ah ah ah, dur dur, sakin. Nereye geldik lan? Bir de bu oyunda bir tane daha gizli yer var galiba. Ya gidemiyorum. Gidemiyorum. Şuradan mıydı? Şurada da gizli yer var galiba, değil mi? Şuralarda belki gizli yer falan buluruz. Bakalım. Aa! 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 O ne? Lan! What the ne? Ya troll falan çıkmaz değil mi? Aa! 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 E ben buradan nasıl geçeyim? Nasıl geçeceğim? Oğlum hacker buldum lan. Ne oluyor lan? Ah dur. Sen geç. Sen geç. Dur korkuyor. <gasps> Ya mal mısınız çocuk? Çocuk mal mısın? Ya bak ya. Ya. Hadi. Hadi. Ya kızım. Bana bak, döver misin ha? <gasps> Döver misin kızım? Kızım. Yok oluyorsun. Bak hep böyle. Ya ben onu alıp daha kolay olur. Daha kolay olur ya. Onu alınca daha kolay yapabiliriz. Aa, hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Şu an kadar yetişebiliyorum. Başlar başlamaz gideceğim. Dur sen. Aha, aha, aha. Koş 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 koş. Koş. Ya bak. Sinir oldum ha. What the fuck? What the ne? Lan hata verdi. Oğlum bu oyunda ne oluyor ya?
Almaya çalışıyorum, vermiyor. Bu oyunda çok fazla gizem var arkadaşlar. <laughs> Ya ben bir tane parkur yapmaya çalıştım. Orada da gizem var. O gizemi siz de shortslardan bulabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay. Oyunda bir sürü gizem var daha. Baktım, iyice araştırdım. Yani oyunda daha bir sürü, daha bir sürü şey var. Bayağı bir şey var. Yani ben bununla bir saattir uğraşıyorum. Bir saat. Neyse. Daha tablet şarjı takacağım. Bu arada Melisa ödev yaptığı için onunla beraber çekemedik. Ama yarın mükemmel bir gizem videosu gelecek. Şimdilik hoşçakalın. Öptüm.